Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli soru çözümünü yapacağız. Birinci sorudan başlıyoruz. Yukarıdaki ifadeye göre öğretmenin öğrencilerinde geliştirdiği kavramsal beceri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. İfademizi okuyoruz. Bir sosyal bilgiler öğretmeni amaç ve ölçüt belirledikten sonra öğrencinin acı gölgesinde tektonik göllere ilişkin veriler toplamasını istemiş. Ne istiyor arkadaşlar? Veriler toplamasını istiyor. Yani acı gölgesine ait bir gözlem yapmalarını istiyor arkadaşlar. Ve öğrencilerin topladıkları verileri sınıflandırıp kaydetmesini sağlamıştır arkadaşlar. Yani gözlemlerini kaydetmelerini istemiş arkadaşlar. Bu öğrenciler ne yapıyor? Evet, gözlemleme yapıyor arkadaşlar. Bunlar gözlemleme yapıyor. Yani birinci sorumuzun cevabı bol olacak. İkinci sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki ifadeye göre öğretmenin öğrencilerinde geliştirdiği kavramsal beceri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Benzer sorudur arkadaşlar. Sadece kavramsal becerileri öğrenmeniz amaçlı sorular hazırladım. Tekrardan ikinci sorumuzun devamına geçiyoruz. Bir sosyal bilgiler öğretmeni öğrencilerin tektonik göllere ilişkin bilgileri dijital kaynaklardan bulmasını, ne istiyor arkadaşlar? Dijital kaynaklardan bulmasını. Evet, bilgi istiyor arkadaşlar. Ulaştıkları bilgileri doğrulamasını, yani doğruluğunu kanıtlamasını ve kaydetmesini istiyor. Öğrenci arkadaşlar dijital kaynaklardan ne topluyordu? Evet, bilgi topluyor arkadaşlar. Bilgi topluyor ve bunların doğrulanmasını ve kaydetmesini sağlıyor. Yani bizim buradaki kavramsal becerimiz bilgi toplamadır arkadaşlar. Yani ikinci sorumuzun cevabı Adana olacak. Üçüncü sorumuz arkadaşlar yine bir kavram beceri sorusudur. Aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. İfademize bakıyoruz. Bir sosyal bilgiler öğretmeni öğrencilerine tektonik göllere ilişkin bir metin okuduktan sonra, metin okuyor arkadaşlar öğretmen. Metin okuduktan sonra metindeki bilgilerin hangilerinin örnek ve hangilerinin özellik olduğunu belirlemelerini sağlamış. Öğrencilerin metindeki örnekleri ve özellikleri sınıflandırmalarından sonra metni kendi cümleleri ile arkadaşlar, kendi cümleleri ile aktarmalarını istemiş. Yani ne yapıyor arkadaşlar? Metini veriyor. Bunların özetini çıkartın diyor arkadaşlar. Yani kendi cümlelerinizde bir özet çıkartın diyor. Üçüncü sorumuzun cevabı da arkadaşlar özetleme olacak. Yani öğrencilerden özetleme istiyor arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Buna göre öğretmenin öğrencilerinde geliştirdiği kavramsal beceri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Bir sosyal bilgiler öğretmeni öğrencilerinin göllerin oluşum şekillerini, karstik, tektonik ve benzeri etkileyen unsurları ve unsurlar arasındaki ilişkiyi belirlemelerini istemiştir arkadaşlar. Etkileyen unsurları ve unsurlar arasındaki ilişkiyi belirlemelerini istemiş arkadaşlar. Bize ne istiyor? Belirlemelerini istiyor. Yani bunlar arasındaki İfadeleri arkadaşlar öğrencilerin çözümlemesini istiyor arkadaşlar. Yani bunu karşılaştırmayla karıştırmayalım. Sınıflandırma değil arkadaşlar. Bunların daha ayrıntısına gireceğiz. Ne yapıyor öğrencilerden? Unsurlar ve unsurlar arasındaki ilişkiyi belirlemelerini istiyor arkadaşlar. Öğrencilere bırakıyor. Bunlar arasındaki ilişkiyi çözümleyin diyor arkadaşlar bana. Yani dördüncü sorumuzun cevabı Bolu olacak. Beşinci sorumuz yine benzer bir soru arkadaşlar. Buna göre öğretmenin öğrencilerinde geliştirdiği bütünleşik beceri aşağıdakilerden hangisidir? Bütünleşik beceriyi soruyor. Bakıyoruz ifademize. Bir sosyal bilgiler öğretmeni öğrencilerine deprem çöküntüleri sonucunda oluşan tüm göllerin tektonik olduğunu söylemiş. Neyi söylüyor arkadaşlar? Tüm göllerin tektonik olduğunu söylemiş ve ardından tüm tektonik göllerin deprem sonucu oluşup oluşmadığını sormuştur. Öğrencilere soruyor arkadaşlar. Öğrencilerin hayır yargısına varmasıyla derse uygun bir devam yolu benimsemiştir arkadaşlar. Yani öğrencilerin düşünmesini gerektiğine yönelik soru soruyor ve öğrencilerden hayır cevabı alıyor. Yani mantıksal arkadaşlar, mantıken bir denetleme yapmasını istiyor çocukların. Yani öğrencilerin kendisine, kendi kafasında nasıl desem bir denetleme yapmasını istiyor. Yani bunun cevabı arkadaşlar soru yönelttiği için mantıksal denetlemedir. Beşinci sorumuzun cevabı Denizli olacak. Altıncı soru. Buna göre öğretmenin dersin bütününde geliştirmeyi amaçladığı kavramsal beceri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bakıyoruz arkadaşlar ifademize. Bir sosyal bilgiler öğretmeni öğrencileriyle göllerin karstik ve tektonik olmasındaki değişkenleri belirlemiş ve verilen örneklemlerdeki gölleri ayrıştırıp bu ölçütlere göre gruplandırmalarını ve son olarak arkadaşlar ne yapmış? Son olarak gruplarını karstik ve tektonik şeklinde adlandırmalarını sağlamıştır. Ne yapıyor arkadaşlar? Evet, gölleri ayırıyor arkadaşlar. Karstik ve tektonik olarak ayırıyor arkadaşlar. Yani ne yapıyor? Sınıflandırıyor. Evet arkadaşlar, çözümleme yapmıyor, karşılaştırma yapmıyor, yorumlama yapmıyor, yansıtma yapmıyor. Bu arkadaşlar sadece gölleri sınıflıyor. Bu göller karstik, bu göller tektonik diye sınıflandırma yapmıştır. Yani 6. sorumuzun cevabı Bolu olacak. 7. sorumuz, buna göre öğretmenin öğrencilerinde geliştirdiği bütünleşik beceri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bir sosyal bilgiler öğretmeni karstik göller ve tektonik göllerin özelliklerini belirledikten sonra öğrencilerin bu göllerin benzerliklerini, evet arkadaşlar bakın burada göllerin benzerliklerini ve farklılıklarını listelemelerini sağlamıştır. Ne yapıyor öğrenci arkadaşlar burada? Evet, karşılaştırma yapacak arkadaşlar. Tektonik göllerin özellikleriyle karstik göllerin özelliklerini karşılaştıracaklar. Benzer ve farklılık yönlerini listeliyorlar arkadaşlar. Yani 7. sorumuzun cevabı karşılaştırma olacak. Ceyhan'dır.
8. sorumuz. Buna göre Tekin'in kullandığı bütünleşik beceri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Manisa'nın Gölmarmara ilçesinde yaşayan Tekin, ilçelerindeki gölün neden kuruduğunu merak ederek gölün nasıl, ne zaman ve neden kuruduğu sorularını sormuştur. Burada arkadaşlar Tekin ne diyor merak etmiş ve gölün nasıl, ne zaman, neden kuruduğu sorularını arkadaşlar ne yapıyor? Soruyor. Kendi açısından sorguluyor arkadaşlar. Konu hakkında bilgi toplayıp topladığı bilgilerin doğruluğundan emin olduktan sonra gölün kurumasındaki değişen çevre koşullarının etkili olduğunu çıkarımına ulaşmıştır. Burası artık önemli değil arkadaşlar. Burada Tekin'in yaptığı sonuç önemli arkadaşlar. Ne yapıyor? Sorguluyor arkadaşlar. Yani soru sorma yok. Değerlendirme yok, çözümleme yok. Kendi açısından arkadaşlar Tekin sorgulama yapıyor. Yani 8. sorumuzun cevabı Denizli olacak. 9. sorumuz yine arkadaşlar bir kavramsal beceriyle alakalı bir soru. İfademizi direkt okuyalım. Gözde öğretmen bir bölgedeki canlı çeşitliliğinin fazla olmasının ölçütlerini öğrencilerin belirlemesinden sonra öğrencilerine verdiği bir metinde hareketle öğrencilerin Türkiye'deki canlı çeşitliliğine dair bilgiler sunmasını istemiş. Ne yapıyor arkadaşlar? Bilgileri sunmasını istiyor. Buldukları bilgileri canlı çeşitliliğinin ölçütüyle karşılaştıktan sonra öğrenciler sonuçta arkadaşlar bakın burada sonuçta Türkiye'de canlı çeşitliliğin yüksek olduğu yargısına varıyorlar. Yani sonuçta bu yargıya vardıysa öğrenciler kendi açısından ne yapıyor arkadaşlar? Evet, değerlendirme yapıyor arkadaşlar. Yani 9. sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. 10. sorumuz. Buna göre İlayda öğretmenin öğrencilerinde geliştirdiği bütünleşik beceri aşağıdakilerden hangisidir demiş. İfademize bakalım arkadaşlar. Sınıf öğretmeni İlayda Hanım çok gezen mi bilir, çok okuyan mı konusunda öğrencilerinin görüşlerini mantıksal çerçevede sunmalarını, başka görüşleri dinlemelerini ve kendi görüşlerini başka görüşlerle mantıksal açıdan kıyaslamalarını sağlamış. Ne yapıyor arkadaşlar? Başka görüşleri dinlemelerini istiyor öğrencilerden ve kendi görüşleriyle başka görüşlerle mantıksal açıdan kıyaslamalarını istiyor. Yani iki görüş arasında bir tartışma yaratıyor arkadaşlar. Yani kimin bilgisinin doğru olmasına karşılık bir tartışma yaratıyor arkadaşlar. Başka görüşlerle kendi görüşleri varsa ve kıyaslamalarını istiyorsa bu bir arkadaşlar tartışma konusudur. Yani onun sorumuzun cevabı Adana olacak. Diğer testimize geçtik. Birinci sorumuz. Buna göre Bülent öğretmenin Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde yer alan bütünleşik becerilerden hangisini kullandığı söylenebilir diye bir soru var arkadaşlar. İfademize bakıyoruz. Bülent öğretmen derste pek çok öğrencisinin alışma, duyusal uyum, duyarsızlaşma ve duyarlılaşma kavramlarını karıştırdığını fark etmiştir. Bunun üzerine öncelikle bu kavramların açıklamalarını tek tek yazmış, ardından kavramların önce ortak yanlarını, neydi arkadaşlar bizim?
Anahtar kelimemiz ortak yanlarını ve sonra farklı yanlarını net olarak ifade etmiştir. Neydi arkadaşlar bunun cevabı? Biraz önce de çözmüştük. Evet, karşılaştırma olacak arkadaşlar. Ortak yani benzer ve farklı yanları varsa bu bir karşılaştırmadır. Yani birinci sorumuzun cevabı Denizli olacak. İkinci sorumuz, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli aklı selim, kalbi selim ve zevki selim nesiller yetiştirmeyi amaçlar. Bu amaç doğrultusunda yukarıdaki unsurlardan hangileri arasındaki dengenin modelin amacına ulaşabilmesi için gözetildiği söylenebilir demiş arkadaşlar. Bizim amacımız neydi arkadaşlar? Buradaki maddelere göre baktığımız zaman madde mana, evet madde mana demektir arkadaşlar. Akıl, duygu, evet. Nefis, vicdan, evet arkadaşlar. İnsan, toplumu kastediyor, evet arkadaşlar. Zamanda mekanı alır içine, evet arkadaşlar. Yani 1, 2, 3, 4, 5 hepsi olacak arkadaşlar içinde. Bunların hepsi olacak. Yani bakıyoruz E seçeneğimiz de var. Yani ikinci sorumuzun cevabı Edirne olacak. Üçüncü sorumuz, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin temelini oluşturan unsur aşağıdakilerden hangisidir? Hangisiydi arkadaşlar? Daha önce de evet arkadaşlar konu anlatımında da söylemiştim. Cevabımız insan olacak arkadaşlar. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin temelini oluşturan unsur insandır. Yani üçüncü sorumuzun cevabı Bolu'dur. Dördüncü sorumuz, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli öğrenme çıktılarının hayata geçirildiği ve öğrenme kanıtlarının kullanıldığı öğrenme öğretme yaşantıları, eğilimler ve programlar arası bileşenlerle desteklenerek öğrencilere zengin bir öğrenme ortamı sağlamaktadır. Buna göre yukarıdaki tabloda yer alan öğrenme öğretme bileşenleri ile buna uygun düşecek açıklamalar seçeneklerin hangisinde doğru şekilde eşleştirilmiştir diye soruyor. Seçeneklerden gitmeyeceğim arkadaşlar. Yukarıdaki açıklamadan gideceğim arkadaşlar. Bu sorular açıklamadan giderek çözülür. Öğrencilerin hangi bilgi ve becerilere sahip olduklarının yanı sıra öğrenme sürecinde, bakın arkadaşlar burada öğrenme sürecinde ilgi ve ihtiyaçlarını belirlemek. Bunu görürseniz arkadaşlar, yani öğrenme sürecinde ilgi ve ihtiyaçlar belirleniyorsa bu bir ön değerlendirme sürecidir. Ön değerlendirme olacak. Diğer açıklamamızı okuyoruz. Öğrencilerin ünite, tema ya da öğrenme alanı ile ilgili ihtiyaç duyacağı ön öğrenmeler arkadaşlar. İhtiyaç duyacağı ön öğrenmeleri görürsem arkadaşlar ön değerlendirme süreci değildir arkadaşlar bu. Ön öğrenmeler varsa temel kabullerdir bu. Yani B'de birinci şıkkımıza gidiyor. C seçeneğimize bakıyoruz arkadaşlar açıklama kısmındaki temel öğrenme yaklaşımları ile uyumlu şekilde öğrenci merkezli bir anlayış çerçevesinde gerçekleştirilen yapılandırmadır. Diyelim ki bunu bilmiyoruz. Bekletelim arkadaşlar.
Diğer açıklamamıza yani D açıklamasına bakıyoruz. Öğrencilerin mevcut bilgi ve beceri ile ilgili edinecekleri bilgi ve beceriler arasında bağlantı oluşturma süreci. Bağlantı varsa evet arkadaşlar direkt söylediğiniz duyar gibiyim. Bu köprü kurmadır. Diğer seçeneğimizi okumayalım, yani açıklamamızı okumadan seçeneklerimize bakalım arkadaşlar. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Buradaki A açıklaması ön değerlendirme sürecini kapsıyordu. Bakıyoruz. Birdeki diyelim ki temel kabulleri sormuş. Temel kabuller neye gidiyordu? B açıklamasına gidiyordu. Bakıyoruz arkadaşlar. Temel kabuller B açıklama. A'da gitmemiş arkadaşlar. A'ya gitmiş. B'de C'de B'ye gitmiş arkadaşlar. B açıklamasına gitmiş, doğrudur. D'de C açıklamasına gitmiş. E'de de C açıklaması gitmiş. Bunları eledik arkadaşlar. Bize hangi seçeneklerimiz kaldı? B ve C seçeneğimiz kaldı arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakıyoruz. A açıklaması 2 seçeneğimize gitmiş. İkinci, evet arkadaşlar, B ve C'ye baktığımız zaman 2 seçeneğimiz A açıklamasına gitmiş. Bunlar da var arkadaşlar. Yani eleyemedik. Diğer seçeneğimize bakıyoruz. Yani üçüncü seçeneğimiz yani köprü kurma kaçıncı açıklamaya gitmiş arkadaşlar? Evet, D açıklamasına gitmiş. Bakıyoruz. Evet, burada da B'yi elemiş olduk. Yani cevabımız arkadaşlar C'dir. Yani dördüncü sorumuz cevabı C olacak. Beşinci sorumuz Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin nihai hedefi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Türkiye Yüzyılı'nın Maarif Modeli'nin hedefi arkadaşlar yetkin ve erdemli insan. Unutmuyorduk arkadaşlar. Konumuzda da ben konu anlatırken de size söyledim. Hedef neydi arkadaşlar? Yetkin ve erdemli insan yetiştirmekti. Direkt seçeneklerimize bakalım. Yetkin ve erdemli insan var mı? Evet, B seçeneğimizde var. Diğerlerini okumuyorum. Bakın arkadaşlar, görürseniz Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nden hedefi ne diye görürseniz yetkin ve erdemli insan arayacaksınız. Yani 5. sorumuzun cevabı bol olacak. Burada var arkadaşlar. Altıncı sorumuz, bu düşüncelere sahip bir kişinin benimsemiş olduğu temel değer aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. İfademize bakıyoruz arkadaşlar. Ben koyu bir Fenerbahçe taraftarıyım. Herkes bilir Fenerbahçe ile Galatasaray taraftarlarının arası pek iyi değildir. Ancak milli maçlar söz konusu olduğunda o gün herkes ya Fenerbahçeli olur ya da Galatasaraylı. Aksini söyleyenin özünde şüphe duyarım demiş arkadaşlar. Yani demiş ki arkadaşlar, yani Fenerbahçe ile ya da Galatasaray'la başka bir yabancı takım arkadaşlar, başka bir ülkenin yabancı takımı katılırsa o gün herkes ya Fenerbahçelidir ya Galatasaraylıdır. Burada ne var arkadaşlar? Evet, vatanseverlik var arkadaşlar. Burada vatanseverlik var. Yani milli maçlar söz konusu olduğu zaman diyor arkadaşlar. Yani vatanseverlik vardır diyoruz. Altın sorumuz cevabı bol olacak.
Yedinci sorumuz, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli, insanı ruh ve bedenden oluşan bir varlık olarak göz önüne alan bütüncül bir eğitim anlayışı benimsemekte, yetkin ve erdemli bireylerin yetiştirebilmesi noktasında özgün bir yaklaşım ortaya koymaktadır. Buna göre yukarıdaki tabloda yer alan unsurlar ve bakış açıları doğru eşleştirmesi aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir demiş. Bakıyoruz arkadaşlar. İnsan neydi? Ontolojik. Evet. İnsan gördüğümüz zaman arkadaşlar herhangi bir açıklamada ontolojiyi işaretliyorduk. İnsan ontolojik. Bilgi epistemolojik. Eğitim süreci. Bilgi arkadaşlar buradan epistemolojik olarak işaretliyoruz. Eğitim süreci arkadaşlar, süreç varsa zaman vardır. Eğitim süreci burada arkadaşlar zamandır. Değerler de aksiyolojiktir arkadaşlar. Bakıyoruz seçeneklerimize. Yani 1A olacak. 1A, 1A, C'yi, D'yi, C'yi arkadaşlar buradan kaldırıyoruz. C'yi, D'yi ve E'yi eledim. 2 neye gittiydi arkadaşlar? C'ye gittiydi. Bakıyorum ikisinde de doğru. Üçüncü seçeneğimiz B'ye gittiydi. Bakıyorum evet burada eledim arkadaşlar B'yi. Yani 1A, 2C, 3B, 4D olacak arkadaşlar. Cevabımız 7A seçeneğimizdir. İşaretleyip geçiyorum. 8. sorumuz. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ne göre aşağıdakilerden hangisi Ahmet öğretmenin bu amacına tam olarak hizmet eder demiş. Ahmet öğretmen öğrencilerinde çok yönlü düşünme becerisi geliştirmek istemiştir. Bakın arkadaşlar, Ahmet öğretmen ne istemiş? Çok yönlü düşünme becerisi. Düşünme becerisi varsa arkadaşlar, bilgi varsa, mantık varsa bu hangi bütünlükte arkadaşlar? Evet, epistemolojik bütünlüktü. Yani bilgi, mantık varsa arkadaşlar, düşünme becerisi varsa bu epistemolojik bütünlüktü arkadaşlar. Seçeneklerimize bakalım. Burada ontolojik bütünlük demiş, eliyorum. Epistemolojik, evet, bilgi bilgelik var arkadaşlar, bunu kabul ediyorum. Burada zamansal bütünlük demiş, hayır. Aksiyolojik bütünlük demiş, hayır arkadaşlar, değerler diye bir şey yok. Empirik bakış, bu da değildir arkadaşlar. Bilgi istemiş bizden, yani epistemolojik bütünlüktür. 8. sorunun cevabı bol olacak. 9. sorumuz. Buna göre Ali'nin matematik dersinde başarılı olabileceğine inanması aşağıdaki benlik eğilimlerinin hangisinde oluşan değişimi açıklamaktadır demiş arkadaşlar. İfademize bakıyoruz. Ali matematik dersinde çok zorlanmaktadır. Öğretmeni Ali'nin bu durumunu daha iyi anlayabilmek için ona basit bir test uygulamış ve Ali'nin asıl sorunun ilk konuları yeterince anlayamamasından kaynaklandığını görmüştür. Bunun üzerine Ali'ye bu konularla ilgili birkaç kaynak önermiş ve sorularla antrenmanlar yapmasını istemiştir.
Kısa sürede bu konuları kavrayan Ali, daha önce zorlandığı konuları çok daha kolay anlamış ve bu derste başarılı olabileceğine inanmıştır demiş arkadaşlar. Kim daha başarılı olabileceğine inanmış? Ali. Yani Ali kendisi olduğu için kendine inanma var arkadaşlar burada. Yani öz yeterlilik var. 9. sorumuzun cevabı arkadaşlar şıklarda olduğu gibi kendine inanma olacak. 9. sorumuzun cevabı Denizli'dir. 10. sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi temel beceriler arasında yer almaz? Neyi soruyor arkadaşlar bize? Temel becerileri soruyor. Evet, yukarıdaki ifademizi okuyoruz. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde temel beceriler karmaşık bir süreç gerektirmeden edinilen, gözlenebilen eylemleri ifade eder. Neymiş arkadaşlar? Gözlenebilen eylemler. Bakıyoruz seçeneklerimize. Okumak, evet. Yazmak, evet, gözlemlenebilir arkadaşlar. Seçmek, evet. Bu da gözlemlenebilir. İşaret etmek, evet arkadaşlar. Bunu da ona işaret yapıyorum arkadaşlar. Sorgulamak, hayır arkadaşlar. Bu kavramsal diğer bütünleşik becerilerdendir arkadaşlar. 10. sorumuz cevabı Edirne olacak. Yani temel becerileri sorduğu için Edirne olacak. Şimdilik Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin soru çözümünün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Başarılar dilerim.